Kullandığımız haberleşme şeyi çok daha iyi. Kesintiye uğramadan kullanabiliyoruz onu. Genelde uydu mesafesi, yani uydu frekansı bulmak için biraz böyle verevine dediğimiz yerde durması gerekiyor. Burada da durduramadığımız için onu şeyi bulamadı, hattı bulamadı. Herhangi bir yasağımız yok. Serdar yeri değiştirdiğini düşünüyorum.
Burası çatı. Bir tane de bunun altına koyuyoruz. İkinci kısmı.
Çayları içinde içeceksiniz.
Ayaklarının takılacağı borular. Bunlar da ara bağlantılarımız, boruları bağlantı borularımız. Şimdi başlayabiliriz. Şuraya ortaya koyuyoruz.
Sen kaldın ya.
Bu buranın. Ayaklara bakmayacak. Bunu bu şekilde kurarsak olmaz. Hep bu şekilde olacak. Şu şekilde.
Takıldı, takıldı. Bunu biraz daha şu köşeye çekiyor, şu köşeye.
Şimdi ondan sonra köşelerine
Bu alttan şeyi muhafazası yani.
Bunu buraya takıyoruz.
Evet,
Gemici düğümü gibi bağlayıp arkasında sökmek lazım.
Yok yok, şey yapmayın, buradan bu tarafa gideceğiz.
Tamam. Buradan bu şekilde üstüne atacağız.
Kısa bir süre önce büyük bir deprem atlattık Türkiye olarak. Biz de kadınlar olarak bilinçli olmak istiyoruz. Bir kadın evde bilinçli olursa evin bütün halkı bilinçli olur diye düşünerek biz Kızılay'a başvurduk ve bu eğitimi talep ettik. Önce kadınlardan başladık. Bu eğitim deprem bölgesinde olan iller için olmazsa olmaz deyip öncü olmayı düşünüyoruz. İnşallah herkese örnek olur.
Kurtaracak bizi yağmurdan.
Şimdi ortalıyoruz. Orta noktamız şurası.
Şimdi biz ilk bu eğitimi talep ettik ki malzemeleri bilsinler ve deprem anında ne yapacaklarını bilsinler. Eksiklerimizin çok olduğunu gördük. Onun için de eğitimlere düzenli olarak yıl içinde devam edeceğiz. Bütün kurumlar ve Düzce'deki bütün STK'larla bunu üstlenirsek hiçbir eksiğimizin kalmayacağını düşünüyoruz.
Şimdi her ayağa birisi geçsin.
Siz bekleyin, hiç kaldırmayın.
Bugünkü eğitime 40 tane kadın girişimci, 4 tane de kadın kooperatifimiz katıldı. Ama bir sonraki eğitime halka açarak daha çok kadına ulaşmayı düşünüyoruz.
Bir tane kurdum. Bundan sonra 3 metre mesafeye kurabilirim ancak çadır. Yan yana kuramam. Hem ip gergisi için.
Çok iyi geldi. Yani artık tek başına yapabileceğimi biliyorum.
Yani Allah göstermesin ama evet.
Kurulumu çok kolay.
Bir deprem olduğunda artık bir çadır
kurabilirim.
Ortası tam böyle sıfırlıyoruz. Ondan sonra şu şekilde buralarını kaldırıyoruz.
Biz afet bölgesindeyiz. Hem deprem hem sel. Dolayısıyla bu tarz eğitimlere, yani bu temel bilgilere herkesin sahip olması gerekiyor. Özellikle kadınların seçilmesi çok anlamlı olmuş. Kadınlar, çocuklar öğrendiği her şeyi eve taşır.
Hazırız Serdar.
Tamam, takıldı takıldı, tamam.
Etekleri çekiyor.
Dur dur bekle.
Bunları kurmadan önce biz çadırın kapısını kapatmak zorundayız. Neden? Eğer ki ben ip gergiyi öyle sağlamam gerekiyor.
Gerdirmezsek bu sefer kar falan yağdığı zaman çökebilir.
Çökecek.
İçeriye göçer.
Şimdi Serdar Bey dışarıda.
Çünkü hava hiçbir yerden almayacak. Hava almadığı zaman çadırı nasıl kaldıracak havada? Tamamen sıfıra sıfır çaktığın zaman bunları.
Bu sebepten dolayı biz onlara bu çadırları tahsis edip içlerinde kendileri de yemek yapabilir. Ama dedim yine gözetim altında.